Yapma.
Anlasaydım ki vermezdim onu.
Peki Sibel'den devam ediyorum.
Mine abla halıyı sildin mi?
Yok silmedim, süpürdük. Ben baştan da söyledim.
Ya halıda
Hı hı.
Ama e, hani
silinmez zaten.
Kadir Bey süpürdü.
detaylı bir şeyin yoktu, hani eşyan yoktu burada. Silseydin iyi olmaz mıydı sence?
Yok, bu halı silinecek ve kiri çıkacak şeyi değildi yani.
Ya sen silseydin o çıkarsa çıkmazsa onu da biz bakardık yani.
Leke çıkmazdı.
Yani benim dediğim olsaydı da diyor, gerisi bu önemli değil.
Silseydin yani.
Benim dediğim olsaydı.
Hayır ya ama Kadir Bey yani koltukları siz sildiniz gördük.
Hayır başka bir şey silsin, bak duvar silse de sen anlarım da hani lekesi çıkmayacak bir halıyı niye silsin?
Yani camdan
Şimdi mantıklı mı sence?
Baktık da lekesi boşuna zaman ayırmak istemedim.
ya ama o zaman camdan çıktı, siz de bunları yaptı, sildi çıktı o zaman yani.
E sobaydı, televizyondu, kapıydı.
Tabii ya ona iki saatini vermiştir kesin yani.
E şimdi salonda ne varsa onu yaptı mecburen.
E işte yani hani olmadığı için biz de hani bundan bekledik yani.
Halıdan medet Hı.
Yani hani e, kendince detaycıyım dedi ya. Ondan bekledik yani.
Peki camı detaylı sildi. Mesela otuz dakikadan fazla camdaydı.
O camı güzeldi. Evet camı güzeldi.
Hakkını vermiş mi?
Ufak tefek deterjan lekeleri var ama yani olmuştu yani.
Olmuş.
Olmuş.
Çünkü sen cam silmesini beğenmiştin geldiğinde.
E, yani bez sıkması falan güzeldi.
Beğendin. Peki e, mutfağa gidelim.
Ee, mutfak.
Bu arada Sibel'in salonunu hatırlıyorsun. Her yer vitrin, gümüşlük. Ne kadar zorlandığını bunu unutma.
<laughs> Ama Kadir Bey
Salona gelelim. Çünkü detay yok maalesef olmuyor. Herkesin evi senin gibi gümüşlük, vitrin, konsol dolu değil.
ama yani sonuçta e, vardı yani.
Yani o nasıl senin şansınsa o da onun şansı. Şimdi detay olmayınca olmuyor.
Ve bir de temizlik, son noktaya değineyim. Temizlik hastasıyım diyorsun ya.
Evet.
Elbi eşyalarını çıkardın. Çık, o dolaptaki söyledi.
Neyin eşyasını? Evet, çıkardım.
Çıkardın. Kirli yere koydun.
Sen ne, hangi kirli yere koydun?
Dur, hangi kirli yere koydun?
Hangi kirli yere koydun?
Sepet vardı. Sepeti kaldırdın. E, kirli oca, ocağın yerine koydun. Onu da sonra alıp oraya koyacaksın.
Senin gibi yerlerde değil de ocağın üstüne koydum.
Ama bir saniye arkadaşlar.
Nereye koyacaktım peki?
İslim, İslim.
İslim Allah'ını seversen bak gerçekten bana tavan yaptıracaksın.
Tamam abla.
Yapabilirsin.
Karşımda hayır bir saniye. Bana tavan yaptırma.
Yapabilirsin, sıkıntı yok.
Bak bana tavan yaptırma.
Yapabilirsin.
Kimsenin kalbini kırmıyorum.
Doğrusunu söylüyorum ben burada.
Kirli yere koymuşsun diyor. Nereye kirli yere koymuşum?
Evet. Evet. Ben ya, yalan arkadaşlar gördük.
Yere koydum mu koymadım. Senin yaptığın işlerde el ayak halın bile kalkmamıştı yavrum, halın bile.
Nerede kalkmamıştı?
Mutfakta temizlik yapıyorsun, altında halı bile kalkmamıştı be.
Halı yok. Var mıydı?
Yoktu. İşte sen busun.
Halıyı birlikte ben süpürdüm.
Yaptığın temizliğin evin ne olduğunu bilmiyorsun. Bana konuşma ya.
Ne diyorsun ya? Ben süpürdüm. Kadir Bey de topladı, yuvarladı.
Halının üstüne temizlik yapıyorsun ya.
Halı
Halının üstüne temizlik
Şimdi
kalkmamış mıydı?
yapıyorsun.
bir şey diyeceğim, bir sakin, bir modu tam.
Halı
Allah
Bir
kalkmamış mıydı?
Allah.
saniye, bir sakin olun, bir sakin.
Halıyı toplamadan bana temizlik yapıyor. Kalkmış konuşma ya.
Kim halıyı toplamadı? Kadir Bey lütfen cevabını verir
Bir şey diyeceğim.
Allah aşkına ya.
misiniz?
Abla tamam, tamam.
Halı, halı toplanmıştı.
E, İslim, bir sessiz, bir sakin, bir sakin. Bir ortamın bir şeyini düşürün. Sakin. Şimdi tencereyi aldı, nereye koydu?
Tencerede sepet aldı, ocağın
Tam nereye koydu sepeti?
Ocağın üstüne koydum.
yerine e, pis yağlı yere koydu.
Ocağın üstüne koydum.
Sorabilirsiniz. Teker teker sorun lütfen.
Ocağın üstüne değil diyemiyor. Ocağın yanındaki yere koymuş.
Ya kameralar göstersin, şey, çekimi
Tamam.
Ocağın üstüne mi, ocağın yanındaki yağlı yer?
göstersin.
Yanındaki yağlı yere, tezgahın üstünde.
Yağlı yere mi koydu yanındaki?
Koydu mu?
Altında poşet var mıydı siyah?
Koydu mu?
Poşet var mıydı altında siyah?
Yok, ben de gördüm.
Lavabonun yanındakilere poşet koydu ama
Ben
Tamam, onu silmeden kalktı
ocağın yanındakine koymadı.
poşeti koyduğu yeri gördüm.
dolaba geri mi koydu?
Diğerini görmedim çünkü.
Geri koydu.
Gördün mü onu koyduğumu? Gördün mü onu koyduğumu?
Hı hı.
Koyarken gördünüz mü açık ve net olarak?
Koymuştur mutlaka. Altı.
Bak gördün mü? Bak.
Neyse ben ben lütfen puanını versin lütfen rica ediyorum
Tamam dur,
O
lütfen.
Sibel'de yarım kaldık.
puanı verdi. Ben, ben konuşuyorum.
Hayır hayır puanı ver yani lütfen.
Sonradan yine söz verin.
Sanki öyle puan vermek istemiyormuş gibi böyle bir uzata uzata bekleye bekleye.
Üç. Olsaydı dört verecektim. Kıza dört vermedim ki abla sana güveniyorum. Hani temizliğine detaycıyım dedim.
E ona da vereydin, ona da vereydin. Sanki dördü bir kere kullanıyor.
Öyle, öyle bir şey
Resmen beni harcadınız ya
Bir şey söyleyeyim
yani.
vallahi.
mi? Ben bir şey söyleyeyim mi? Yani burada hiçbir kavga konusu açılmasın. Sibel'le Mine ablanın arası iyi olduğu için onlar birbirlerine çok kıyas, kıyak geçiyorlar. Ben bunun farkındayım.
Üç mü kıyak?
Kıyak geçtiğim için mi ki verdim?
Hmm.
Ne oldu? Konuştuğunuz lafın altını dolduracaksınız.
Öyle buraya gelmişler.
Anladın mı?
Neye geldiklerini bilmeyen arkadaşlar var.
Bu iyi oldu. He, konuş.
Ya öyledir.
Aynen öyle.
Peki evet, Zeynep'e geldik.
Ya.
Evet Zeynep.
Abla beni hayal kırıklığına uğratanlardan biri de sen oldun. Yani bir haftadır detay, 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 detay.
Evet, nerede?
Ben zaten şu programda şunu gördüm. Kim kendini bu kadar övdüyse hep finalde patladı.
Ama bugün Mine abla dedi ki ben dedi boş konuşanları sevmem dedi. Çok konuşmaz az konuşurum dedi, öz iş yaparım dedi.
İyi, evet, öz iş yapmışsın. Bir şey sorabilir miyim?
İsim demedim. Söyle.
E, sen duvar sildin dedin. Nereyi sildin abla?
Duvar silim demedim aşkım, hayır.
Hayır, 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 bir yeri...
Duvar sildim dedi. Kız sen niye dinlemiyorsun hiç?
Ha pardon, pardon.
Duvar sildi. <laughs> Sen duvarın neresini sildin diyor.
Ya şunu... Sadece şunu merak ediyorum. Bak şurası var ya, görüyor musun?
Ha.
Bak oradan sanki böyle bir bez dev...
Net görünüyor.
Sen mi yaptın yoksa öyle miydi orası?
Ben yaptım, ben yaptım. Ha.
Kız bir de bakıyor ki yaptın mı yapmadın mı diye.
Dur, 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 dur.
Sen yaptın ya.
Hayır neresi diye. Ben yaptım, hayır. Dur.
Sen yaptın.
Bir saniye.
Mine ablanın lafı ya, bir yeri yaptın mı orayı bitireceksin. Yapıp bitirmemiş.
Bir dinler misiniz? Şimdi e, ben baştan da söyledim. Ben şimdi bu duvarları sileyim derken dedim ki bu duvarlar e, silindikçe kusacak.
Bak ablacığım ben senden duvar silmeni asla beklemedim.
Tamam evet orayı o sildi. Okey tamam evet devam ediyoruz.
Ha tamam. E, merak ettim niye yarım bıraktığını. Neyse.
Şey, şey parçaları vardı, örümcek parçaları vardı. Dedim ki o onu alayım diye öyle.
Silmeye başladı yani bir, bir iki parça aldı sonra dedi ki ben bunu silersem başı gelmez bunun dedi.
Ha. Kusuyor sürekli.
Her yeri silmem gerekiyor dedi.
Evet. Ya,
Duvar silmeyeceğim dedi.
Hani demek istediğim şu, madem hani şöyle bir elini sürdün ya, bak çıkıyormuş.
öbek öbek parça olacak.
Şöyle en azından hani kötü şu anda benim gözüme batmazdı.
Kolonu boydan boya silseydin diyor.
Doğrudur.
Bunu söylemezdim sana.
Bak özellikle sen gelip söylediğinde ben özellikle bunların altını falan da aldım, çıkmıyor. Buraları falan hep aldım.
Tamam bak ben bir şey demiyorum.
Hı hı.
Ee, aynı örümcekleri ben de gördüm. Örümcekler geziyor. Bir de merak ettiğim bir şey var. Kapıyı sen mi sildin?
Ben sildim.
Peki kapıya sonradan hiç dokundun mu? Kapı şu anda yapış yapış.
Sonradan
Ee, hatta dedim ki keşke dedim eldiven taksaydım. Acaba dedim deterjan falan mı kaldı?
Leke var mı? Dolu?
Yok, güzel silmiş ha.
Güzel silmiş tamam okey.
hatta tellemeye başladım da dedim aman adamın dedim bu şeyini leke, boyasını çıkaracağız dedim.
Mobilyasını.
Evet.
Camı beğendin mi?
Ee, ya cama benim için de yanlış yerden başladım. Bir de camın iç kısımlarına hiç dokunmamışsın.
İç kısımlarına mı?
İç kısım yani şu kanatların iç kısımları var ya. Bu tarafları değil öbür tarafın olukları.
Oluklarına.
Evet oralara mesela hiç dokunmamışsın.
Tornavidayla hep gezdirdim vallahi.
Ya bir de şöyle bir şey var. Ben bugün sende ne gördüm biliyor musun? Aslında temizliğine çok odaklanamadım senin halinden.
O kadar isteksiz, o kadar mutsuz ve evet.
Motivasyon düşmüştü.
Hayır, burada güzeldi.
Motivasyon düşmüştü.
E, mutfağa gidince dedi.
Burada bismillah ama daha yeni başlamıştı.
İşte yani burada güzeldi yani enerjisi yüksekti.
Yani hani mesela ben de açıkçası
Kız dur, sohbet etmeyin aranızda. Bir şey diyeceğim. E, sor bakalım niye öyleymiş ama.
işte onu soruyorum.
Mine abla buyur.
Hani bir şey mi oldu?
Senin modun mu düşmüştü? Niye öyle sessizdin diyor.
Bak şimdi hani ev gözüne yağlı geldi, büyük geldi falan.
Evet. Yok ondan değil.
Acaba hani dedim moralim mi bozuldu? Çünkü bir haftadır şey, günün yaklaştıkça anksiyetem tuttu, midem bulanıyor. Acaba dedim hani bir sıkıntı mı var?
Yok ortam biliyorsunuz hastalık ortamı olduğu için her gün gidiyoruz yorgun argın. O açıdan bunlar güncel olaylar yani sonuçta.
Bir haftadır yorum yaparken o virüsü düşünmedin de bugün mü virüs aklına geldi?
Hayır hayır bugünkü motivemi diyorlar.
E tamam, virüsle ne alakası var motivenin?
Her gün bunu söylüyorsun diyorlar. Her gün bunu söylüyorsun dedikleri için.
Hayır, bugün için.
Şimdi ben söyleyecektim, siz söylediniz.
Bugün için mi bunu söyledim?
Bugün için.
Bugün için
Bugün için mut...
Ay bu kadın bugün beni
biraz mutfakta
Ben dün de hastaydım.
öldürecek.
motivasyon düşmüştü.
Dün de hastaydım hatırlarsanız.
Hayır, keyif olarak diyorum.
Mutfakta öyleydi.
Yani tamamen o kadar istek...
Diyor ki mutfak tamam evet öyleymiş, öyle istemiş, öyle yapmış, boş ver. Şimdi mutfak dolabının temizliğini beğendin mi sen? Onu söyle bana.
Yani genel olarak iyiydi ama üstler olmamış.
Üstler çok berbat.
Evet.
Anca o kadar çıkarabildim.
E mesela bu bulaşık makinesini e, arkası şu anda pis, yerler silinmemiş, çekilmiş, bulaşık makinesi yapılmış ki bulaşık makinesi zaten yanlış başladın, tersten başladın.
Yerler silinmemiş mi? Tersten mi?
Sonra çektin.
Bulaşık makinesini.
Evet, bulaşık makinesinin ön duvarını sildin.
Tersten mi başladım?
Dur ben bunu bir sileyim dedin. İçini açtın, içini sildin. Sonra çektin, yanlarına girdin, sonra arkasına girdin ama yerlerine hiç dokunulmamış. Yani şu an hala duruyor.
Sen görmedin. Sildim, sildim. Yerlerini falan da sildim. Sildim yani yerlerini falan da.
Tamam, o zaman sen, tamam sen silmiş. Bu şeyin arkası da hala duruyor.
Hı? Çek bastan çektirdim. Ah, neyin arkası?
O sobanın arkası.
Orayı da sildim, orayı da çektirdim, yukarıya da çıktım.
Mesela sobanın arkasında hemen yanında böyle...
Girmiyor, girmiyor değil mi? Sildim de çıktım da.
Yok yok, o bezle silinecek bir şey zaten orada. Borular var ya, yerdeki borular. Olduğu gibi örümcek ağı. Bak yani şuradan gözüküyor. Ben halı falan silmeni beklemedim, ne yalan söyleyeyim.
Peki. Okey.
Çünkü yetmeyecekti.
Banyo için ne diyorsun?
Banyoya hiç zamanın yetmemiş bence. Çünkü zaten kapı duruyor. Kapının üstündeki yer var ya, fayanslar. Orası olduğu gibi duruyor.
Fayans yok, fayans.
Kapının arkası olduğu gibi duruyor.
Fayans olduğu gibi oraları hep heh, dinliyorum.
Ee, ya olmamış. Hiç bez bir şey sürülmemiş.
Peki.
Hani bak akıntı, kalıntı olur anlarım.
Zeynep senden de puanını bekliyorum, buyur.
Ben yine lafımı yemeyeceğim. Üç yere de zamanını yettirip girdin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.